Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün exabit nokta co'yu ikinci partını çekiyorum. İkinciye tanıtacağım. İlk nedeni geçen videoya baktığımda çok ayrıntılı olarak gösteremedim çünkü sitede çok lag vardı. Şu an düzeldi. İkinci olarak bu bir kanıt videosudur. exabit nokta co'nun kanıtını göstereceğim. Ama site ödeme olarak değil, görev kanıtlarını göstereceğim. Şimdi arkadaşlar ilk önce sitenin açıklama kısmında bir linki var. Oradan gelebilirsiniz. exabit nokta co ee, gördüğünüz gibi sitemiz tamamen mini bulut madenciliği üzerine kurulmuş ve gördüğünüz gibi gerçekten de var. Şimdi buradan register'e bastığımızda buradan isim, e-mail, şifre, şifre, ben robot değilim ve hesabı oluştura basabilirsiniz. Bu arada buraya takma ad giriyorsunuz. Onu da diyeyim. Ee, ben hemen şuradan login'e bastım bu arada. Ee, normalde e, gördüğünüz gibi burası da kayıt şey yeri, giriş yapma yeri. Ben robot değilim. Ben tıklıyoruz ve login'e basıyoruz ve hızlı bir şekilde hesabımıza aktarılıyoruz. Hemen hesabımıza göndersin bize. Bu sitenin çok kullanıcısı olduğu için de anlık madencilik yaptıkları için anı paylaşıyorlar. Yani her anı paylaşıyorlar. Kullanıcının hem iyiliği hem de güvenliği için. Şimdi kanıt şu. Dün çektiğim videoda şurada ödev, pardon ödev diyorum ya. E, hepsini teker teker tanıtacağım. Zamanla bu yüz elli G H Z'yi nasıl yaptığımı da anlatacağım. Hemen şuradan gösterge paneli buradan işte buraya, buraya gelip bu şekilde yukarıdan Bitcoin şu anda kaç dolar, kaç euro bunu görebilirsiniz. Onun dışında burada ee, bakiyenizi bugün yaptığınız madenciliği zamanda sonraki ödeme ne zaman olacağını görebilirsiniz. Burada da hızınızı görebilirsiniz. Buradan platform durumuna basabilirsiniz. Platform durumunda gayet iyi olduğunu göreceksiniz oranların.
Gayet iyi. Buradan madencilik çıktı. Yani bu e, hani şuradaki kazım yapıyor ya. Bunu buraya aktardığında oraya yazılıyor. Daha şey olsun diye. Burada e, para yatırdığınızda yirmi G H Z'de bonus veriyordu. Veriyor ücretsiz olarak. Şimdi madencilik sözleşmesinde sözleşme satın almak için sözleşme satın alın yerine geliyoruz. Ve buradan kaç şeylik, kaç bitcoin'lik, yani gördüğünüz gibi yüz bir şey veriyor. Bizim yapacağımız, bize vereceği olan, yani bize hatta şu anda kaç dolarlık ücretsiz olarak aldığımı ben size göstereyim. Hemen bulacağım. Heh. on yedi dolarlık şu anda ücretsiz G H Z'm var. Günlük sıfır nokta doksan dört A B D doları üretiyor. doksan dört dolar altı nokta altmış altı T L, altı nokta altmış T L, yani altı T L altmış kuruş. Haftalığımda yaklaşık yedi dolar, yani altı nokta altmışın yedi katı. İşte siz hesaplayın, yani yaklaşık kırk elli lira. Hatta gayet iyi. Ve burada sözleşmelerimiz. Bu da benim bir ödülüm var. Bir de kayıt bonusum var. Toplamda yüz elli oluyor. E, şimdi madencilik çıktılarında dediğim gibi e, kazdığımız şeyleri asıl hesabımız, hesabımıza aktardığımızda e, şöyle oluyor. Asıl hesabımızdakileri aktardığınızda yani e, buraya geliyor. Kayıt altında tutuluyor bunlar. E, onun dışında buradan çekil kısmı var. Böyle buradan tabloyu da bakabilirsiniz. Buradan çekil kısmında istek, yani buradan ödeme talebi oluşturuyorsunuz. Benim şu anda bu kadar var ama şu kadar yaptığımda ödeme talebi oluşturabileceğim. Ne kadar çekeceğiniz, şifreniz, Bitcoin adresiniz. Tarih de şöyle bir şey. Tarih bizim çekeceğiniz para. Yani bir çekim talebi oluşturmuşsunuzdur. Onaylaması bekliyorsunuz. Buradan görebilirsiniz. Ve hatta onaylanmış şeyleri de buradan görebiliyorsunuz. Mesela toplamda ne kadar Bitcoin çektiğiniz falan da buradan görebilirsiniz. Sonra ödenmiş şeyleri, ben bu işe ne zaman başladım falan da, ne zaman başladınız falan merak ediyorsanız buradan tarihten de görebilirsiniz.
Bonus diyorum ve ortaklık programı. Şimdi ortaklık programı ve ödül programına geleceğiz. Ben yüz G H Z'yi ödül programından kazandım. Burası referans sistemi. Böyle getiriyorsunuz insanları. Onların kazancının bir kısmını size de veriyorlar. Hediye olarak onlardan hiçbir şey gitmiyor. O zaman da onlar elli G H Z almak istiyorsa birinin referansıyla kayıt olması gerekir. İsteyenler benim referans linkime kayıt olabilir. Açıklamalar kısmında link var. Referans linkim. Yani kayıt olabilirsiniz. elli G H Z'yi almak istiyorsanız. yüz G H Z almak için ödül programına tıklıyorsunuz. Ee, ödül programına geldiğinizde böyle görevler var. Onları yaparak ne yapabilirsiniz? Ben hangi görev yaptım derseniz. YouTube'a video çekmek var. Ee, paylaşım görevi, paylaşım görevi, ee, grupta reklam görevi. Bunu bilmiyorum. Ben dün çektiğim videoyu on dakikalık videomu direkt buraya koydum ve onaylandı. yüz G H Z'm geldi. Bu çok basit. on on beş dakikalık siteyi tanıtın. Burada ne yapmanız gerektiği zaten yazıyor. Örneğin platformun nasıl kayıt olacağınızı, madencilik planları nasıl satın alacağınızı, Bitcoin'i çekeceğinizi an anlatın ve gösterin. Yani bir tanıtım videosu diyeceğimiz. Onun dışında bonusu da yaptık, tanıttık. Ee, şimdi destek. Buradan açık biletten destek açabiliyorsunuz. Hemen yüklensin sitemiz. Buradan dersiniz yapabilirsiniz. Şurada biletler kısmında da açtığınız destekleri görebilirsiniz. Tabii ben belli başlı sorular sordum. Size daha iyi şeyler, size daha iyi bilgiler aktarabilmek için. Mesela üç Bitcoin yani sizin için nasıl bir para değeri? Çünkü burada en fazla on bir Bitcoin'lik bir yatırım yapılabiliyor.
Çünkü bunlarda para sanki yani ne bileyim bir yıl sonra yirmiye falan katlanıyor burada yatırım. Mesela adam on iki mesela yatırtmıyor. En fazla on bir Bitcoin. on bir Bitcoin de size yılın sonunda iki yüz yirmi üç Bitcoin olarak geri dönüyor. Ben yani ödeme alanlar bayağı var. Çünkü YouTube'da kanıtları da var. Ödeme kanıtı. Yani ödeme konusunda bir sıkıntınız olmasın ama bu insanlar da şeyden kazanıyor aslında. Size fabrikalarından makineyi veriyorlar. Siz orada üretirken adamlar sizin yirmi dört sene sonra yap bittiğinizde sizin kurduğunuz makineyi başkasına satabiliyorlar ve aynı zamanda e, size verdikleri mesela on bir verip iki yüz yirmi üç Bitcoin alıyorsunuz ya, yani bu iki yüz otuz olsa yedisini alırlar, gerisini iki yüz yirmi üçü severler. Yani sizin gelirinizden az bir şey de onlar alıyor ki alsınlar bence de. Çünkü e, Bitcoin madenciliği çok zor bir iş. Elektriği var. Elektrik. Onun dışında hard diskler patlayabilir. Ekran kartları yanabilir. Öyle şeyler var. Hani onun hem zaten karşılamak için de almaları bence ideal. Zaten aldıkları paranın yarısı e, makinenin masraflarına gidiyordur. E, diğer yarısı da adamların deposunda yer kaplıyorsunuz ve adamlar da bu siteyi zaten döndürebilmek için onu almak zorunda. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İşte çok güvenilir. Ve sadece bir video çekerekten yüz G H Z'nizi de alabilirsiniz. Çok basit. Onun dışında ben video çekemem diyorsunuz. Da Face görevleri de var. Telegram görevleri de var. Onları da yapabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.